Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz, muhterem ve güzel kardeşlerim, bugünkü videomuzda sizlere İbrahim Aleyhisselam'ın bir peygamber kıssası olarak hayatından bir kesit arz edeceğim. Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri Adem babamızı yarattığı andan itibaren insanlığın başına açılan hak ve batıl mücadelesi, kavgası diyelim devam ede gelmiştir. O zaman başlamıştır ve kıyamete kadar da böylece devam edecektir. Çünkü dünya bir imtihan meydanı olduğundan iyilikle kötülüğün çarpışması, mücadelesi mutlaka olmalıdır. Olmalıdır ki iyilik yapanlar âlâ-i illîn cennetlerine, nefsine ve şeytana uyarak kötülük yapanlar ise onların da esfel-i safilin cehennemin dibine doğru inmeleri gereken, yani elmas ruhlularla kömür ruhluların birbirinden ayrılmasını ifade eden bir mücadelenin adıdır bu. Onun için bu hak ve batıl mücadelesi, doğruyla yanlışın davası, kizple sıdkın davası, iyilikle güzelliğin davası kıyamete kadar böylece devam edecektir değerli kardeşlerim. İşte bu davanın önderleri Allah'ın seçtiği yüce peygamberlerdir. Bu davada batılın, kötü yolun yolcuları, temsilcileri ise Firavunlar, Nemrutlar, Şeddatlar, zalimler, Deccallar ve Süfyanlardır ki insanlığı kapkara bir tablonun içinde yaratılışına ters düşürerek adeta cehennemin dibine doğru sevk eden bu korkunç şahıslar, kötü ruhlular her devirde var olduğu gibi bizim devrimizde de var olacak. Kıyamete kadar da varlığını devam ettirerek bu mücadele böylece yaşanmış olacaktır. Aziz kardeşlerim, bu mücadelelerden bir tanesi Urfa şehrinde gerçekleşti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın peygamberlik yaptığı Urfa'da bir Nemrut vardı ki insanlığı ne yapıyordu? Allah'a inkar ettiriyordu. Şirk koşturuyordu.
Doğruluğu tanımıyordu. Kendinin ilah olduğunu, kendinin Rab olduğunu, kendinden başka hiçbir gücün olmadığını söylüyor ve İbrahim Aleyhisselam ve taraftarlarına kan kusturuyor değerli kardeşlerim. Karşısında İbrahim Aleyhisselam dikilmiş. Ya Nemrut, yanlış gidiyorsun, insanları kandırıyorsun, insanları hak yoldan sapıtıyorsun, cehenneme sürüklüyorsun diyerek Nemrud'a karşı çıkıyor. İnsanlığa diyor, gelin diyor, bırakın Nemrud'u ve onun putlarını. Gelin Allah'a tapın, Allah birdir. Hepimizi yaratan Allah'a tapalım. Allah bizi cennetine çağırıyor. Yoksa cehennemde sonsuz cezalara masadak olacağız diyerek insanlığı devamlı uyarırken, peygamberlik vazifesini yaparken Nemrut ona şöyle dedi. Değerli kardeşlerim, ey İbrahim, madem benden başka bir ilah olduğunu iddia ediyorsun, madem benden başka bir Allah var, öyleyse söyle o Allah'ına da gelsin birlikte bir savaşalım. Bu savaşı kim kazanırsa onun Allah olduğuna inanırız ve ben de ona uyarım. Eğer o yoksa savaşı da ben kazanırsam bütün insanlık bana uyarlar. Böylece aramızdaki çekişme, kavga bitmiş olur dedi. İbrahim Aleyhisselam üzgün, bezgin ve adeta morali bozulmuş bir vaziyetteyken Rabbül Alemin ona ilham vahyeledi. Ya İbrahim, korkmana, üzülmene gerek yok. Söyle o Nemrud'a, madem benimle savaşmak istiyor, öyleyse cuma günü öğleden sonra falanca ovaya gelsin. Orada kapışalım, çarpışalım. Bakalım kimin ilah olduğunu, kimin güçlü olduğunu orada görelim dedi. İbrahim Aleyhisselam Allah'tan aldığı bu emri Nemrud'a iletti. Ya Nemrut, Allah seni falanca ovada cuma günü öğleden sonra bekliyor. Gelsin bakalım, savaşmak istiyorsa savaşalım. Hangimizin güçlü olduğu ortaya çıksın buyurdular dedi. Ve Nemrut da sevinerek bu teklifi kabul etti değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Urfa'nın eskilerden beri <clears throat> adı Ur veya Urkelebney'nin dedikleri bir isimdi. Sonra Büyük İskender Urfa'yı fethettiği zaman o ismini Edessa olarak değiştirdiler. Daha sonra Araplar da Ruha olarak suyu bol güzel sularla dolu olduğundan, güzel mesire yerleri olduğundan Araplar da ona Ruha dediler Urfa'nın ismine. Değerli kardeşlerim, Firavun anılan günde, anılan ovada süper gücüyle, ordusuyla, zamanın en güçlü ordusuyla orada hazır oldu. Zamanımızdaki insanlar da, büyük süper devletler de öyle zannediyorlar. Allah'a karşı savaş açıyorlar. Müslümanları, inananları yoldan sapıtmaya, ezmeye, yok etmeye çalışıyorlar. Allah'ın birliğini, gücünü unutarak, tanımayarak adeta Firavunane, Nemrudane kendilerinin dünyanın hakim olduğunu iddia ederek Müslümanları ortadan silmek, temizlemek, yok etmek istiyorlar. <clears throat> Lakin Allah'ın davası, hak davası kıyamete kadar devam edeceğinden Rabbül Alemin onları en basit hakir varlıklarıyla yerle yeksan ediyor, çıkarıyor, bir mikrobu beyinlerini dağıtıyor, efendim çeşitli vesilelerle, hilelerle onların tuzaklarını bozuyor. Nemrutluk, ilahlık, Allah'lık dava eden, kendini ben diye ortaya çıkaran insanları basit, en küçük yarattığı bir mahlukla mahvı perişan edip yerle bir ediyor, hak ile yeksan edip ilahlığını, Allah'lığını, gücünü, kudretini herkese gösteriyor. Lakin gören gözlere ne mutlu değerli kardeşlerim. Firavun anılan ovaya, Nemrut anılan ovaya vardığında ovanın bomboş olduğunu gördü. Ey askerlerim, halkım, İbrahim bizi kandırdı. Ne burada ordu var ne Allah var. Bak Allah ben burada, ben Allah'ım ben buradayım haşa. O da olsaydı buraya gelecektir diye bağırmaya başladım. Bunun üzerine değerli kardeşlerim, Müddessir suresi 31. ayette Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. Ve mâ ya'lemu cunude rabbike illâ hu. Allah'ın ordularının, gizli ordularının sayısı o kadar çoktur ki onların sayısını, onların keyfiyetini, onların halini yalnız Allah kendisi bilir. İşte o bilinmeyen, insanların bilmediği meçhul ordularından bir tanesi olan sivrisinek ordusu bir anda semayı, gökyüzünü kaplayıverdi. Bir vızıltı, acayip korkunç bir sesle vınlıyorlar ve askerlerin burunlarından girip beyinlerini kemiriyorlar. Onları yerle bir ediyor, hak ile yeksan ediyorlar, mahvediyorlardı. Bunun üzerine Firavun kaçmaya başladı. Nemrut evanesiyle, ortaklarıyla, danışmanlarıyla kaçıyor, kaçıyor, ta Urfa'daki sarayına kadar kaçtı. Ve Urfa'daki sarayının en muhkem odasına girdi. Sanki oraya sivrisinekler, Allah'ın askerleri, Allah'ın gücü kudreti oraya ulaşamayacak, erişemeyecek zannediyordu. Kurtulduğunu zannediyordu.
Odaya girdi, kapıyı kapattılar. Lakin sivrisinekler saldırıyor biiznillahü teala. Cunudullah, Allah'ın ordusu saldırıyordu. Sivrisinek ordusu. Geldi bir sivrisinek, anahtar deliğinden sığmadı. Rabbül Alemin topal bir sivrisineği gönderdi. Topal sivrisinek değerli kardeşlerim oradan girerek direkt Nemrud'un beynine girdi. Beynini kemiriyor, kaşıyor, acıtıyor. Yanındaki danışmanına, vezirine urha diyor. Yani vur diyor, vur. Urha diyor, vur. Eskiden vurmanın adı urdu. Urha. Vuruyor, biraz sonra gene urha. Aman diyor, vur, urha. Vurdukça beyni rahatlıyor, kafasındaki kaşıntı gidiyor. Rahatladığını, iyileştiğini, kurtulduğunu zannediyordu. Urha, urha, belki saatler, belki günler sonunda vezir artık bıkmıştı. Elindeki tokmağı biraz hızlıca vurunca Nemrud'un kafası birden parçalandı. Beyninden çıkan bir sivrisinek olmuş bir kuş gibi uçmaya başladı değerli kardeşlerim. İşte Urha, Urha diyerek Urfa'nın bugünkü isminin oradan bu olay neticesinde kaldığını, Urfa'ya isim nam olduğunu bilmekte fayda vardır değerli kardeşlerim. Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri kendine savaş açanları, kendinin gücüne karşı gelenleri, tağileri, azgınları bir mikropla, en basit yaratmış olduğu bir varlıkla böylece susturuyor, dindiriyor, yok ediyor. İnananlara doğru yolu, hak yolunu, hakikat yolunu açıyor değerli kardeşlerim. İşte İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un bu halini gördükten sonra, insanlara ders olduktan sonra Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretlerinin adını yüceltmiş olduğu tebligatını gayet güzel yapmış oldu değerli kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostudur. Başka bir videoda onu anlatacağım. Neden İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu olmuştur? Hangi olaylardan dolayı Allah ona Halilullah, dostum demiştir? Bunları ifade edeceğim. Değerli kardeşlerim, hak davasını temsil eden Halilullah olan Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yolunda giden müminler ve bu devirde yine hak yolunda yürüyen insanlar, hak davasının güzelliklerini görerek asla nefis ve şeytana uymadan hakikatin peşinde, hak davasında enaniyetlerini, nefislerini, benliklerini, gururlarını, kinlerini, egolarını Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan süzülen tatlı bir havzı kazanmak için benliğini, gururunu, kibrini o havzın içine atıp eritiyorlar. Kendilerini temizliyorlar, kendilerini yüceltiyorlar ve mütevazi bir şekilde Allah'a kul olmanın, ona boyun ermenin neticesinde cenneti alaya, rahmeti rahmana ve Yüce Mevlamızın rü'yeti cemalullahı ile müşerref olacaklarına inanıyorlar.
Batıl yolunun yolcuları ise enaniyet ve gurur ve kibirleriyle dünya hayatına aldanarak dünyanın faniliğini, yalancılığını, dünyanın zararlarını, insanı kandırdığını, insanı aldattığını, insanı hak yoldan saptırdığını, nefis ve şeytanın yolunda cehennemvari bir neticeye götürdüğünü asla anlayamıyorlar. Değerli kardeşlerim, hak yolunda yürüyenlerden, Mevla'nın yolunu Kur'an'ın nuruyla aydınlatanlardan olarak Rabbim hepimizi bu yolda aziz ve bahtiyar eylesin, sonumuzu hayır eylesin. Her an, hayatımızın her anında, her deminde, çocukluğumuzdan, gençliğimizden, yaşlılığımızdan son nefesimize kadar hakkın tarafını tutarak karınca misal hak yolunda olup, hak ile hak deyip, haktan gelen, hakka inanan Kur'an-ı Mucizül Beyanı vird-i zeban ederek onun yolunda olabilmeyi, ona kavuşabilmeyi, Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri ile inşallah müşerref olabilmeyi hepimize böylece nasibi müyesser eylesin inşallah. Amin velhamdülillahi Rabbil Alemin. Canım kardeşlerim, videolarımızı beğeniniz ve dağıtımını yapınız, paylaşımını yapınız. Abone olarak bizlere destek olursanız her bir videomda hiç duymadığınız o kadar güzel konularla karşınızda olacağım ki inanın dünyamızın şekli, hayatımızın şemali ve haleti ruhiyemiz, moralimiz, ümidimiz, maneviyatımız açık bir şekilde kendimize geleceğiz ve Allah yolunda yolumuza devam edeceğiz. Hepimizden Allah razı olsun. Fi emanillah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.